Allahu Teala soracak. Ne yaptınız dünyada benim için? Namaz kıldınız mı? Secde yaptınız mı? Hacca gittiniz mi? E peki oruç tuttunuz mu? Kurban kestiniz mi? Bir yoldan geçen kediye yoğurt ekmek dahi veremediniz mi? Ben sizi dünyaya ne diye göndermiştim? Hatırladınız mı şimdi? Bak şimdi topraksın. Kurtardı mı seni içki masaları? Kurtardı mı seni uyuşturucu sofraları? Onca kişinin canını yaktın, vebal aldın. Bir garibanın dahi akşama kadar kazanmış olduğu son ekmek parasını çaldın. O gidip ekmek ve erzak alamadı. Çocuklarına götüremedi. Ama sen içkiyi o içki sofralarına götürdün. O gün kafan güzel oldu. Ama onlar aç kaldı. Allahu Teala soracak. Benim için dünyada ne yaptınız? Hırsızlık mı yaptınız? Kul hakkı mı yediniz? Uyuşturucu mu sattınız? Dövdünüz, çarptınız, kırdınız. Senin kafan güzel olsun diye annenin son ayırmış olduğu parayı bile çaldın. Ya peki gidip ne yaptın? Uyuşturucu mu yoksa alkol mü aldın? Hangi kızın vebaline girip sabaha kadar uyuşturucuyu aşılayıp zina yaptın? Ah be çocuk, şimdi toprağın altındasın. Kas karanlık, kas karanlık bir yerde. Götürebildin mi giderken o en çok sevdiğin, onsuz bir şey yapamadığın o güzelim parayı? Evin vardı, araban vardı, malın vardı. Emrinde duran yanında kaç tane insan vardı. Çok değer vermiş olduğun o para dünyada mı kaldı? Benim paralarım dünyada kaldı diyebiliyor musun? Dur gidip alıp geleyim ama kefenin cebi yok be çocuk. Allahu Teala soracak. Onca mezarlıklardan geçtin. Ya hiç mi aklına gelmedi bir Fatiha suresi okuyup geçmek? Yok, o da yok. E şimdi Allah diyecek, soracak sana. Diyecek, ya sen anneni dahi dövüp el kaldırmışsın.
Allahü Teala diyecek, ben demiştim cennet annelerin ayakları altında diye sizlere. Ama sen ne yaptın? Anneni dövdün. E şimdi cennet kapıları nasıl açılacak sana? Allahü Teala soracak. Ne yaptınız dünyada benim için? Namaz kıldınız mı? Secde yaptınız mı? Hacca gittiniz mi? Oruç tuttunuz mu? Kurban kestiniz mi? Ya bir yoldan geçen kediye yoğurt ekmek dahi veremediniz mi? Ben sizi dünyaya ne diye göndermiştim ki? Hatırladınız mı şimdi? Hatırladınız mı? Onca nimetler verdim size. Yiyin, için diye. Onca imkanlar sundum. Ya siz ne yaptınız? Paraya verdiğiniz değer, o yanlış düşündüğünüz şeytanın oyunu olan dünyaya bir daha mı geleceğiz kelimesi. Şeytan yan taraftan gelir, fısıldar kulağına. Der ki, vesvese verir. Hadi git parayı bul da içki iç diye. Dedim ya şeytan, şeytan o anda telefonun çalar ve başka günahkar bir arkadaşın arayıp sana hadi kalk oğlum gidelim içelim der. Gidelim içelim der. Şeytan zaten vesveseyi çoktan vermiştir. Ve o gün sen yine içki masalarındasın. Hiç aklına gelmedi mi? Dünyada ya gideyim. Bugün cuma, Allah Utala'nın evi olan camide ya Allah için 2 rekat kaza namazı kılayım diye. Hiç mi aklına gelmedi? Hiç mi aklına gelmedi be çocuk? Yok, o da yok. Şimdi gömülüyorsun. Yıkadılar. Allahu Teala'nın evi olan camiye getirdiler. Ve kafan musalla taşında. Artık kafanın güzelliği bitti. Artık o bitti. Caminin görevli imamı dönüp sordu. Yüksek bir sesle, merhumu nasıl bilirdiniz diye. İyi bilirdik dediler ama işlerinden değil. O kelimeyi istemeyerek söylediler.
Caminin görevli imamı dönüp sordu tekrardan. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Merhuma diye. Kimseden çıt ve ses çıkmadı. Sadece merhumun annesi gözyaşları içinde helal olsun diye kadın ağlayarak bağırdı. Çünkü anne.